Tane.
Yani ben ondan sendenim.
Sen.
Tabii ben İtalyan.
Yorumlara bakıyorum bir yandan.
Real Madrid'de beraberiz, İtalya'da beraberiz, Kırmızı Çizgi'de beraberiz.
Tabii.
Ha, bu arada Lucescu ile Zenit'in yolları ayrılıyor. Birkaç haber okudum. Fanatik'te de vardı. Lucescu düşünülebilir Fenerbahçe için diye.
Ya Fener hocası belli hala neyin peşindesiniz kardeşim siz?
Bu işleri bırak diyorsun.
Bırakın bu işleri abi.
Herkes bu işleri bırakacak değil mi?
Evet.
Peki. Yorumlar var.
Fenerbahçe'de belli mi hakikaten ya?
Abi 3 liraya tavuk döner olmaz bir. Tamam mı? Fener'e Lucescu falan hoca olmaz iki.
Abi niye olmuyor 3 liraya tavuk?
Olmaz abi.
Olmaz değil mi?
Öyle bir tavuk, o tavuk değil yani.
Değil, o belli zaten.
Aykut Hoca olmamalı 3 diyorsun ama.
Martı olabilir falan.
Aykut Hoca olmamalı 3 diyorsun.
Aykut Hoca olmamalı ayrı ama olacak yani, oldu. Göreceksin seneye de 20 bin kombine satamayacaksın.
Ya çok, çok mutsuz bakış bu ya.
Hala bomba.
Göreceksin, göreceksin abi.
Ya.
Göreceksin yani, ben Fenerbahçe seyircisini iyi tanımak lazım.
Ya peki ben Fenerbahçe'nin... Ya baba ben iyi tanımıyorum.
Ben iyi tanıyorum.
Fakat ben pazarlamacı olarak şunu yapamaz mıyım?
Ben iyi tanıyorum.
İşte 3 Temmuz'un kahramanı geldi.
Ya millet 3 Temmuz'dan kurtulmak istiyor artık. Yani ne 3 Temmuz'u ya?
Baba tamam da ama beni orada o taşıdı, yükledi, sırtladı, devam ettirdi. Oradan beni o çıkarttı. 2 sene şampiyon yaptı bir sene. O sene şampiyon yaptı, sonrasında ikinci oldu.
Brezilya 2010'da elendiğinde
Yani öyle satarım ben. Aykut Hoca'yı da satarım.
Brezilya 2010'da elendiğinde Dunga'ya ağır eleştiriler vardı.
Tamam.
Küfür ettiler falan hatta. Dediler ki kaptanımız çok seviyoruz. Dünya Kupası aldırdı bize. Ama futbolcu olarak. Hoca olarak kötü abi. 3 Temmuz'un kahramanı yönetime girsin. Bana ne abi?
Ya hoca olarak ya tamam geçen hafta da aynı şeyi konuştuk.
Aziz Bey çok seviyorsa alsın yanına alsın.
Allah seversen kötü hoca dediğin adam bir yarı final oynattı, bir şampiyon yaptı.
Yanına alsın abi.
Etme gitme gözünü seveyim ya.
Abi bak ya tamam yani gör, tamam yani bu konuda seninle tartışabiliriz ama ben diyorum yani 20 binden fazla kombine satmaz o fotoğraf. Emre Belözoğlu, Volkan Demirel, Aziz Yıldırım, Aykut Kocaman fotoğrafı 17.400 kombine sattırır.
Aziz Yıldırım'ı çıkartıyorsun. Çıkart Aziz Yıldırım'ı. Çıkart Aziz Yıldırım'ı. Tamam çıkart Aziz Yıldırım'ı koy Ali Koç'u.
Alex olsaydı o yarı final final olur muydu?
Alex olsa yarı finale gelebilecek miydin?
İşte sorulara sorular.
Alex Sosa kupayı alırdı.
Alex olsa yarı finale o takım o kadar motorik oynayacak mıydı Alex olsaydı?
Abi demiş Aykut Bey yazmış. 7 TL'ye de ekmek arası döner yiyoruz.
Et döner mi? O
Serdar
Et döner.
kesin et
olmaz değil mi?
Et değil midir?
değildir o. Mümkün değil abi.
Serdar alt limit ne?
7 TL.
Abi bak karkasın fiyatı <laughs>
<laughs> Karkas 32 lira en son.
Karkasın fiyatı 32-33 lira.
32-33 lira.
Hatta iyi karkas 36 lira abi.
36.
Hatta 33 liraya ithal et geliyor, satamıyor buradakiler. Almıyor çünkü.
Anlaştın.
İnsanlar almıyor çünkü.
33'ü anlaştın.
Şimdi karkas ne karkas? Bu işte hayvanın hep bütün vücuduna ait et.
Koyuyorsun ya.
Hani var rakip bu yumruk atıyor, Nusret poz veriyor falan. O yani.
Vuruyor.
Şimdi o oradan 7 liraya gram döner çıkması mümkün, imkansız. İmkansız. Ucuza et olmaz.
O et değil yani. Şimdi bir şirket diyor ya, gerçek etten et döner diyor ya. Yani gerçek olmayan et nasıl olur? Olur, oluyor işte yani.
Reklam mı İlker?
Tavuk kanadından yapılır. Köfte harcı katılır. Bir takım kimyasallar yapılır.
Serdar bir şey soracağım.
Aman abi bak Sayın Başkan aman. Aman abi.
Serdar
7 liraya döner olmaz. 3 liraya tavuk olmaz. Zehirlenirsiniz. Beni dinleyin.
bir şey soracağım. Dönerin yaprak olarak kesilmişi mi makbuldür, öbürü mü? Küçük küçükler mi?
Abi yaprak döner kıymalı olur. Yani kıyma katmazsan yaprak olmaz. Ha kıyma katıldığı için etin kalitesi düşer mi? Düşmez.
Böl bizi İlker, böl.
Ama parça etse, parça parçaysa böyle parça parça o ettir işte. Onda hiç kıyma yoktur.
Ben sanki küçük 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 sanki daha söylüyorum.
Gidemedik reklama.
Yani yaprak döner bana yemekmiş gibi, döner dönermiş gibi tık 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 tık.
Yaprak döner olması için kıyma katılır. Şeyi daha çok kazandırır o. Esnafa daha çok kazandırır. Kıyma ucuz ya.
Yaprak döner esnaf kazan.
Çünkü kıyma içine ilik atarsın.
Sen o yüzden mi battın?
Ben tavuk sattım.
Oradan mı battın?
Yok batmadım. Usta kaçtı ondan.
3 liraya tavuk döner diyorsun.
3 liraya satmadım. İyiye sattım ben. Çok da iyi dostum.
Ondan zaten battım diyorsun.
<laughs>
<laughs>
Ama yaprak döner şeye kazandırır. Esnafa kazandırır.
Dönüşte baklavayı nasıl yiyeceğimizi mi konuşacağız?
Dönüşte pilav üstü mü yoksa porsiyon mu onu konuşacağız. <laughs> Hayır tabii çok, çok konu var konuşacağımız. Hepsi az sonra. Reklam üstü, kırmızı çizgileri en son yaprak dönerde kaldı.
Karkastaydık.
Şimdi bizim Selçuk var Bursa'da, Selçuk Güleç.
Karkastaydık.
Ne diyor abi?
Gıda denetimcisi abi diyor bizden hakimsin diyor. Küçük esnaf şeysiz yapamaz diyor. Kıymasız yapamaz. Mümkün değil. Kıyma yani yaprak döner kıyma karışık. Yani %60-70 kıymadır. Ha bu dönerin kalitesi düşük müdür değil ama mecbursun kıyma katmaya.
Peki Hatay usulü mü yoksa Bursa döneri mi? Hangisi daha güzel? Hatay usulü böyle biraz soslu ya, ben seviyorum.
Abi hepsinin güzel. Bizim Bodrum'umuz var pastırmalı falan.
Ha.
Hepsinin var abi. Hepsinin bir değil yani. O şeye bağlı artık. Damak tadına bağlı yani.
Karadeniz döneri de güzeldir ama ben daha çok Hatay tarzını seviyorum.
Ama şunu söyleyeyim bak 7 liraya döner yiyorum.
Soslu böyle.
3 liraya tavuk döner yiyorum. Sen tavuk yemiyorsun.
O tavuk değil bir kere yani, o netleşelim.
Sen de et yemiyorsun. Ben 5 liraya falan köfte olması imkansız abi arkadaşlar. Onu yani size söyleyeyim. Onu yiyeceğine yeme abi. Menemen ye bilmem ne ye ama onu yeme yani. Burada gıda sağlığıyla ilgili aslında bugün Canan Karatay'la program mı yapsam ben? Et, o da etçi ya hoca.
Çağıralım. Aman yemeyin evladım diye.
Yok o et yiyin diyor.
Ha, yiyin diyor.
Tabii.
Sağlıklı.
Ot yemeyin diyor.
Peki yumurta aklandı mı?
Ya Canan Karatay şey güzel diyormuş. Kahvaltı etmeyin diyormuş. Çok güzel, tam benlik o. İlk defa kahvaltı etmeyen diyen bir
Kahvaltısız olur mu?
Yumurta
insan buldum.
Yemeyin mi diyor?
aklandı tabii.
Kahvaltı etmeyin.
Tabii kahvaltı çok ekmek yediriyor ama.
Kahvaltı etmeyin diyor.
Çok ekmek yediriyor kahvaltı.
Evet, kahvaltıda iyi ekmek yiyorsun.
Tamam işte hayatımda etmediğim için.
Kahvaltısız olur mu? Dünyanın en güzel öğünü.
Hayatımda etmedim.
Abi Ege'de var ya, dünyanın en güzel şeyi kahvaltı. Uzun uzun edersin yazlıkta var ya.
Sen lafı döndür
Abi bizim
Domatesi, peyniri,
dolaştır getir gel. Of.
süt reçeli diye bir şey keşfettim.
zeytini, balı gelir, reçel.
Süt reçeli daha Bodrum'da.
Bodrum'da mı?
Süt reçeli.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor. Böyle bir şey.
Güzelim.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir lezzet olmaz abi.
Süt reçeli.
İnanılmaz.
Süt reçeli.
Muhteşem bir lezzet.
Süt reçeli nedir ya hakikaten?
Yani biraz uydurma bir şey anladığım kadarıyla da.
Evet. <laughs>
Ama yani işte süt, yani süt, ham, 5 lira değil vallahi bayağı pahalı.
5 liraya süt reçeli olmaz diyorsun yani. <laughs>
Süt, vanilya çubuğu ve ham şekerden yapıyorlarmış.
Onu
Ham şeker mi?
Ama olağanüstü yani.
Sıkıntılı o.
Onu soğutunca dondurma olmuyor mu?
Yok. Bayağı böyle kahverengimsi bir şey oluyor. Gayet güzel bir şey.
Ben hayatım boyunca o normal bir insanın sabah kalkar 7'de 7'yi çeyrek geçe kahvaltı sofrasına oturur ya.
Ham şeker de değil, kahverengi şeker yani.
Hayatım boyunca ben öyle bir kahvaltıyı hafta içi yapmadım. Yani atıyorum 22 senedir çalışıyorum. 22 senedir hem program saatleri hem de yani sıfır.
Poğaça falan yiyor musun arada hiç? Sıfır.
Ya.
Ha ben
Aç kalkıp gidiyorum diyorsun.
Aç.
aç kalkıp gidiyorum. 3 saat radyo programı, 10-11 uyku, 11 kahve, 12 yemek.
Kahve. Çok sağlıksız biliyorsun değil mi?
Tabii canım %100.
Ama bir arkadaşım var. Yoksa abi bak bu sistemi değiştirsin hasta olur biliyor musun?
Ha doğru, insanın kendi vücudunun
Uyu.
Bu sistemi.
istediği şeyi vermesi lazım.
Bu adamın sistemi bu, bitti bu.
Doğru, hep söylüyor. Ha doğru diyorum ben.
Mesela o radyo programı 2 saat olsun ben yapamam.
Bu adamın sistemi bu. Benim bir arkadaşım var.
3 saat.
O da Barış Kuyucu var ya.
Ha Barış tanıyorsun.
O da öyle mesela.
Barış Kuyucu'ya da selamlar bu arada.
Mesela Adnan Polat günde bir öğün yer abi.
Evet. Akşam 5, 5.30 civarı evet.
Günde bir öğün akşam 5'te.
Adnan okumuştum ben onu.
Günde bir öğün yer akşam 5-5.30'da.
Zararlı be abi, olmaz ki.
Abi zararlı değil. O adam bak 3'e çıksın hastalanır Adnan abi. Şimdi o adama öyle o. Öyle alışmış o.
Sonra 10-11 arası uyku uyumayayım ben. Bir hafta uyumayayım. Ölürüm yani resmen.
Sibel Can'ı bilmiyorum da hala yapıyor mu? Seda Sayan hala günde bir öğün.
Ben de uçak yemeği yiyemem.
Uçakta ben de çok acıkırım ya.
Ya bir yerden sonra, yani bir ara çok fazla seyahat ediyordum muhabirlik döneminde özellikle. Bir yerden sonra hepsinin kokusu ve tadı, tavuk, et, makarna aynı oluyor. Tabii. Ve bir yerde Fransa'ya galiba giderken bir tık etti şalter. Ondan sonra yiyemez oldum.
Ha şey oldu, attı diyorsun yani.
Ne sandviç mi götürüyorsun?
Attı yani, yok.
Sandviç mi götürüyorsun?
Hiç götürmüyor, uçakta yemiyorum ya. Öncesinde ya da sonrasında. Ya, ama çay içerim, bir şey içerim yani. İçerim yani. Yanımda muz atarım bir tane.
Domates suyu. Domates suyu.
Ya deplasmana bir yere giderken zaten muz çok kritik abi. Hem tok tutuyor, hem tadı güzel. Uzun süre götürüyor. Sağlıklı.
Anamur mu çikita mı? Anamur küçük oluyor be.
Anamur, anamur.
Ama küçük
Anamur, anamur.
Anamur abi.
oluyor ya.
Anamur abi. Küçük olur, şey olur ama çikita mikita.
Çok hemen bitiveriyor ya. Mayhoş oluyor. Sesi şeye güzel oluyor.
Tabii tabii.
Tabii tabii. Peki bir şey daha söylüyordum.
Ne söylüyordun ya?
Ya ben çok, çok ha kahvaltıdan bahsediyorum.
Ya futbolla kahvaltı etmiyorum abi.
Abi şöyle bir şey var işte İzmir'de, yani Ege'de yaparken boyoz gelir böyle orta.
Yani
30 tane boyoz alır bizim yazlığa gittiğimiz zaman Sığacık tarafına, Ürkmez'e.
kalk kalk kalk. Serdar kalk.
30 tane boyoz, bal,
Sizin
Serdar kalk. Allah'ını seversen kalk.
reçel, peynir,
orada çekirdeğe de ne diyorlardı?
Kalk.
Çiğdem diyorlar.
çiğdem.
<laughs>
Hayır abi, burada çiğdeme çekirdek diyorlar yani öyle bak bak.
Ha güzel,
Ya hadi kalk kalk
Evet, peki.
güzel.
Allah'ını seversen kalk, gene İzmir'e getirdi lafı ya. Döndürüp dolaştırıp lafı.
Evet, boyoz moyoz.
Neydi cuma akşamları nereden çıkmışsın, nereye gitmişsin?
Cuma akşamları liseden çıkardık bak, biterdi böyle işte. Çok güzel bayrak törenimizi yapardık.
Sigortaya da bir şey diyorlardı. Ha değil mi?
Asfalya.
Onu ver öyle. <laughs>
Asfalya denir ona da. <laughs> Ondan sonra.
Ya her hafta tekrarlayacağım sen bunları. Biz sana soracağız, sen lapin gibi her hafta atlayacak mısın?
Hayır. Ne zaman? Lapin mi?
Atlama yani.
Lapin.
<laughs> Lapin gibi.
Peki.
Ne çıktın tamam çıktın.
Not ettim bak Lapin diye buraya. Çıktık, çıkardık bayrak töreninden sonra giderdik, basketbol oynardık Mavişehir'de. Çok keyifli olurdu.
Karşıyaka'da mı Mavişehir?
Karşıyaka'da. Güzel yerdir. Neyse. Dönelim Galatasaray'a dönelim.
Dönmesek.